Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri. Bugün Antalya Kaş'tayız. Biliyorsunuz Kaş çok özel bir alan. Hem antik kent hem de manzarasıyla gerçekten göz dolduran çok güzel, büyüleyici bir yer burası. Olduğumuz yerde bir pastaneye denk geldik. Burada enfes kokular var. Tatlı anlar yaşayacağımızı tahmin ediyorum. Şimdi gelin bu enfes kokuların ardındaki mutfak kısmında neler oluyor, neler var içerikte birlikte konuşuyor olalım. Hadi. Merhaba Davetsiz Misafir izleyicileri, Antalya Kaş'tayız. Gördüğünüz gibi masamızda çok güzel bir sürprizle bizi karşıladılar. Renk renk tatlılarımız var burada. Burası görünür kısım bu arada ama arka tarafta gerçekten çok büyük bir emek var. Bu emeği konuşmak isteyeceğiz sizinle beraber ve sizin için tabii ki. Bakalım Murat Bey bize neler anlatacak. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim. Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri ağırlamaktan onur duyduk. Bu bölgede yeniyiz. Yani 8-9 aylık bir kısımdır buradayız. Eşimle beraber bu işe girdik. Yani şu anda umduğumuzun üzerinde güzel bir şekilde ilerliyoruz.
İlerliyorsunuz.
Aynen.
Kaş'ın çok sessiz, çok sakin ve gerçekten de çok hoş bir yerindeyiz aslında. Biraz Kaş'ı anlatmanızı istiyorum, olduğumuz yeri.
Yani burası doğayla iç içe biraz antik kentlerin arasında kalmış sakin bir yer.
Hı hı.
Yani merkezi yerlere göre biraz daha sakiniz. Ama dışarıdan gelen insanlarımız, müşterilerimiz çok fazla.
Hı hı.
Burayı gezmek, görmek için antik kentlerimiz olsun, Saklıkent, Gizli Kent bu tarz yerlerde.
Hı hı.
Yani dışarıdan gelen müşterilere de hitap ediyoruz.
Hı hı.
Kendi yerli halkımıza da hitap ediyoruz. Şu an için güzel ilerliyoruz.
Çok turist geliş gidişi vardır diye tahmin ediyorum.
Turist geliş gidişi fazla. Dediğim gibi hani gezecek, dışarıdan gelenleri cezbedecek aşırı yerler var, antik kentler var, doğa harikası yerler var. Yani bunlar da gidebilmek için mecbur buradan geçmek zorunda kalıyorlar.
Hı hı. Geçince de bir çay ve bir şeyler.
Aynen.
<laughs> Çok tatlı. Peki burada neler var? Ya bizim gördüğümüz şu an renk renk magnoliasından pastasına kadar her şey var. Sizin önünüzden başlamak istiyorum. Tahminim büyük eklerdir bunlar.
Aynen.
Birazcık bahsedelim isterseniz.
Ya biz standarta biraz değiştirmek istedik. Yani burada işte eklerleri tatlandırdık.
Hı hı.
Vişneli, karamelli, fıstıklı, antep fıstıklı çeşitlendirmek istedik. Hani müşteri hitap etmek için.
Hı hı.
Yani sütlü tat çeşitlerimizin hepsi var. Baklava türlerinin hepsi var.
Baklava da var. Kış tatlımız da var.
Aynen soğuk baklavamız olsun, fıstıklı, cevizli baklavamız hepsi mevcut.
Haricinde yaş pastalarımız mevcut.
Evet.
Yani sütlü tatları envai çeşitleri mevcut.
Ve kişiye özel pasta da yapabiliyorsunuz. Aslında biz bunu kendimizden de görmüş olduk. Sabah erken saatlerde kalkıp böyle bir şey yapmışsınız. Kişiye özel, kişilerin de istediği gibi pastalar yapabiliyorsunuz sanırım.
Tabii ki yani isteğe göre resimli oluyor, yazılı oluyor, özel günlere sipariş pastalarımızı da yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Siz ve kız kardeşiniz sanırım, değil mi? Mutfak kısmında.
Aynen, imalat kısmında ben ve kız kardeşim, işletmemizde reklam yüzü de eşim. Yani o daha çok ilgileniyor, birebir de insanlarla onun muhabbeti daha güzel.
Ne güzel, aile şirketisiniz aynı.
Aynen, tamamen ailecek buradayız. Yani zaten bu yola eşimin şeyiyle çıktık, onun desteğiyle.
Hı hı.
Ondan sonra kardeşim dediğim gibi imalatta bana çok destek oldu. O şekilde ilerliyoruz şimdilik.
Hı hı. Bütün aile. Hı hı.
Ailecek, hani annem babam da buna dahil.
Hı hı.
Hepsiyle beraber ilerliyoruz şu an için.
İlerliyorsunuz. Şimdi bize çok güzel bir pasta yapmışsınız. Davet misafiri özel.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz gerçekten.
Rica ederim.
Ama yapımını da merak ediyorum. Bir kere nereden geldi aklınıza sabahın erken saatlerine kalkıp böyle bir şey yapmanız çok hoş ve içeriğinde neler var?
Ya biraz eşimin aklına geldi. O da hani sonuçta gelenler de misafir, hoş karşılamak gerekiyor. Masamızda da boş kalmasın. Böyle olunca sabah geldim, iş yerimi açtım. Simidim poğaçamı pişirdikten sonra ben 1-2 saat içerisinde imalatıma gittim. Size gelmeden yetiştirmeye çalıştım pastamı.
Yetiştirmeye çalıştınız.
Güzel tazecik, içerisi muzlu.
Amblemize kadar bulup bize yetiştirdiler. Amblemi nereden buldunuz? Nasıl yaptınız?
İnternetten buldum.
Direkt şey yapıyorsunuz.
Aynen.
Peki benim önümde 3 tane, 3 farklı tatlı var.
Tabii.
Magnolia, çilekli magnolia galiba.
Aynen, çilekli magnolia.
Hı hı.
Diğeri fıstıklı Dubai'li magnolia.
Dubai'li magnolia.
Aynen. Supanglemiz var.
Supankle, klasik supanklemiz.
Aynen, klasik.
Bunlar günlük taze çıkıyor galiba, değil mi?
Tabii ki günlük.
Hı hı. Pastanın ve şeyin, tatlının tazesi makbuldür derler. Siz de bunları günlük hani kız kardeşinizle beraber hazırlıyor oluyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii ki. Aynen. Mesela akşamdan eksiklerimizi takip ediyoruz. Ertesi gün sabahtan imalatımıza başlıyoruz.
Hı hı. Aynı anda da pastane kısmımızın yanında bir de fırın kısmımız var, değil mi? Biraz orayı da anlatır mısınız?
Evet. Ya orada da gene aynı ailecek çalışıyoruz fırın, ekmek kısmında. İlk başlamamız zaten ekmek de oldu.
Hı
Ama daha sonra buradaki eksikliği gördük. Bir şeylerin yapılması gerekiyordu. Dedik hani başlamak gerekiyor. Daha sonra pasta, kuru pasta, baklava çeşitlerine başladık.
hı.
Yani vatandaş da sevdi. Lezzet hoşlarına gitti. Devam ettik o şekilde.
Devam ettiriyorsunuz.
Aynen.
Kahvaltı için buraya gelip poğaça, börek, değil mi?
Tabii ki sıcak sabahları çıkıyor. 5.30'da açıyoruz burayı.
Evet.
Yani vatandaşlarımız burada biraz daha erken başlıyor gün.
Tabii.
Onun için biz de onlara uyabilmek için 5.30'da erkenden açıyoruz. Yani sıcak sıcak sabah gelip simit poğaçalarını alabiliyorlar.
Hı hı. Tabii. Mutfak kısmı burada mı? İçeride mi?
Yok, imalat kısmında dışında burada sadece servis kısmımız aynı.
Başka bir yerde. Hı hı. Peki pasta yapmak vesaire, bunların dışında aslında bir hikaye var burada. Nereden geldiniz Kaş'a? Yani burada mıydınız hep?
Yok, biz aslen Konya'dan geldik.
Hı hı.
Yani tamamen artık nasip kısmet işi oldu. Buraya geldiğimiz gün şehirler arası seyahat yasağı başladı.
Hı hı.
Sadece bakıp gitmek için gelmiştik ama burada kalmak zorunda kaldık.
Konu nerelere geldi?
Aynen.
Yani bak geldik, normalde ilk gözümüze çarpan olmaz dedik ama daha sonra 15 gün kalmak zorunda kalınca potansiyel var dedik.
Hı hı.
O şekilde artık nasip buradaymış, buraya geldik.
Ne kadar zamandır Kaş'tasınız?
Yani bir 4-5 sene oldu Kaş'tayız.
Tamamen nasiple gelinmiş aslında.
Aynen.
Hikaye orada başlamış ve şu anda bizimle beraber sohbet ediyorsunuz.
Aynen, belki de hani pandemiden güzel yönde etkilenen nadir insanlardan biri olabiliriz.
Hı hı. Nadir insanlardan birisiniz.
Aynen.
Gerçekten çok hoş. Peki mutfak kısmı, imalathane kısmı, şimdi gıda sektöründe olduğumuz için biliyorsunuz çok aktif çalışıyordur. Pastane olduğunda dediğimiz gibi hani siz de çok güzel anlattınız. Her gün çalışan bir imalathane var orada.
Evet.
Temizliği nasıl sağlıyoruz orada?
Temizlik zaten yanımızda sırf temizlik için çalışan arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Onlar sürekli temizlik yapıyor. Günlük temizliğimiz yapılıyor.
Hı hı.
İsterseniz gıda sektörü olduğu için hijyenik olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani her konuda hijyene özen gösteriyoruz.
Yaşadığınız zorluklar oluyor mu bu sektörde?
Ya illa ki yani sonuçta gıda sektörü için herkesin damak tadı birbirine uymuyor.
Kalmıyor. Hı hı.
Bana güzel gören karşımdaki insana hoş gelmiyor. Mesela yeni şeyler denemeye çalışırken bazen tepkilerle de karşılaşabiliyorsun.
Hı hı.
Yani olmamış.
Öyle mi?
Tabii.
Eleştirilere açık mıyız peki?
İlla ki yani. Sonuçta buradaki insanlar için bir hizmet yapmaya çalışıyoruz. Onların fikirleri bizim için önemli.
Harika.
Yani iyi ya da kötü.
Hı hı.
Ona göre bize şekil alıyoruz artık.
Menünün dışında, yani buranın dışında arka tarafta neler var? Ben trileçe gördüm. Çok sevdiğim için.
Tabii ıslak kekimiz, trileçemiz, soğuk baklavamız, bunların hepsi mevcut.
Hı hı. Mevcut. Hı hı. Çok güzel. Valla elinize kolunuza sağlık. Pasta için bütün ekibim adına ve kendi adıma gerçekten çok teşekkür ederim. Birazdan keseceğiz huzurunuzda ama öncesinde birazcık deneme yapmak istiyoruz. Bakalım ben bir tatlı sever olarak neler isteyeceğim. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Ağzınıza sağlık. Çok güzel anlattınız. Şimdi misafirlerimize dönelim istiyorum.
Tabii.
Evet, davetsiz misafir izleyicileri, dediğim gibi çok tatlı bir sürprizle karşıladılar bizi. Gerçekten çok dingin bir bölgedeyiz, Kaş'tayız. Kaş'ın daha da dingin bir bölgesindeyiz. Bir çay, bir kahve içip bir tatlı molası vermek istediğinizde burada Murat Bey, eşi ve bütün ailesi sizi karşılıyor olacak. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.